Geçtiğimiz dönem topladığımız kuzu göbeklerini çiğ haliyle soteledik. Suyunu sarktırdıktan sonra derin dondurucuda bir porsiyon şeklinde dondurduk. Tekrar söyleyeyim. Çiğ haliyle dondurduk biz bunları. Küçük küçük soteledik. Suyunu sarktırdık. Derin dondurucuda dondurduk. Şimdi de basit şekliyle kavurup yiyeceğiz. Tadını merak ediyoruz biz de. İlginç bir deneyim olacak. Şu şekilde buzlarını çözüyor göbeklerimiz. Umarım güzel olur. Bu kadar yıl bekledikten sonra bu kadar güzel kuzu göbekleri ziyan olmaz. Şimdi birazdan pişirme aşaması, tadım aşamasıyla beraber karşınızda olacağım. Görüşürüz. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Tavaya biraz yağ koyduk. Ee, doğramış olduğum soğan ve biberleri ekliyoruz. Bir porsiyon için bir biber, yarım soğan kullandım. Kuzu göbeği mantarlarımız çözdü. Görünüş itibariyle şekli, kokusu, rengi taze kuzu göbeği gibi. Şöyle yakından gösterebilirsem. Umarım güzel olacak. Yan tarafta da soğanla biberimiz hazır olmak üzere. Birazdan kuzu göbeklerini ekleyeceğiz. Soğan ve biberlerimiz hazır. Şimdi kuzu göbeklerini ilave edelim. Sıradaki tuzumuz, tereyağını ilave ediyoruz.
Kuzu göbeği mantarları pişene kadar kavuracağız bu şekilde. Mantarlarımız pişmek üzere.
Pişmek üzere. Alkışla.
Mantarlarımız hazır. Çok güzel gözüküyorlar. Kahverengi bir tona büründüler.
Domates. Doma doma domates.
Şöyle iyice kızardı.
Doma doma domates. Doma doma domates.
Şimdi tadına bakalım artık. Evet arkadaşlar, kuzu göbeğimiz hazır. Şöyle bir tadına bakayım bir yufkayla beraber. Yani hiç geçen senenin kuzu göbeği gibi değil. Soğanın karamelize olması ayrı bir lezzet katmış. Hiç dolap kokusu yok. Gayet güzel olmuş. Yani bu kadar kuzu göbeğini israf ederim diye düşünüyordum ama
Çığıyorum ses.
yani gayet güzel olmuş. Yapacakları kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle bir tane daha alayım. Afiyet olsun. İnşallah bu yılda bol kuzu göbeği buluruz. Bu yöntemle kuzu göbeğini saklayacak olanlara şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten kuzu göbekleri hiç bozulmamış. Lezzetinden de kaybetmemiş. Güzel bir kuzu göbeği sezonu olur. Herkes bol bol bulsun. Rast gelsin herkese. İyi akşamlar.